Hastaların bir korkusu da şu aslında, ameliyat olmayı düşünen hastaların. Ameliyattan sonra iş gücüm kaybolacak, işimi yapamayacağım, işimi kaybedeceğim gibi korkular oluyor hastalarda. Arkadaşlar, böyle bir durum yok. Zaten daha önce de bahsettiğim kapalı ameliyat yapıyoruz biz. Yani 3 küçük delikten girerek bu cerrahiyi gerçekleştiriyoruz. Bu da bizim hem ameliyat sonrası iyileşme sürecimizi hızlandırıyor, hem ağrı miktarımızı azaltıyor, hem de bizim açık cerrahide hastalara 3 ay 6 ay korse kullanın, fıtıklaşma olmasın ameliyat yerinizde gibi uyarılarımıza da gerek kalmıyor. Yani bu ameliyattan sonra her ne iş yapıyorsanız bu işinize tekrar geri dönebilirsiniz. Hatta kilo verdikçe ve hareket kısıtlığınız azaldıkça çok daha performanslı, çok daha enerjik bir şekilde işinize devam edeceksiniz. O yüzden ameliyat olmamak için kendinize bahaneler üretmeyin. İş gücünüzde herhangi bir kısıtlama olmaz. Tam tersine siz kilo verdikçe iş gücünüz artacak, kabiliyetiniz, yeteneğiniz ve hareketleriniz artacak ve daha başarılı bir iş insanı olacaksınız.